Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin, cümle müminlerin üzerine olsun inşallah. Ve şu anda şu anda Yunus Emre Türbesi'ne geldim ve gelmeden önce de burası Yunus Emre Camii ve tabii ki tam Ünye, Ünye de buradadır. Ve Ünye'nin tam tepesi oluyor. Ve çok da güzel bir yer. Ve şöyle bir Yunus Emre Türbesi'ne birkaç dakikalık bir yol vardır. Bu yol, bu yolun adı tasavvuf yoludur. Ve Yunus Emre'nin şiirleri yazar bu yolda. Tabii ki Yunus Emre'den söz edersek, Yunus Emre'nin gene halk dilinde ilahi olarak bildiği gururla ilgili bir ilahi var. Ben onu sözlü olarak söylemek istiyorum. Gururlanma insanoğlu, ölmemene çaren var. Hazan olmuş bir gül gibi solmamana çaren var. Güzün gelince solar yaprak, gözüne dolacak o kara toprak. Kefen çürüyüp vücut çıplak, kalmamana çaren var. İnsanoğlu öleceksin, o dar kabre gireceksin. Rabbine hesap vereceksin, vermemene çaren var. Evet, Yunus Emre'nin bu tasavvuf yolunda yürürken Yunus Emre'nin şiirlerinden böyle göstererek ve buradaki şiir Sordum Sarı Çiçeğe. Can bir ulu kimsedir ki diyor Yunus Emre'nin gene sözündendir. Aşkın odu ciğerimi. Ağla gözüm, ağla gözüm ağla. Ya Rab, ne olacak halimiz? Evet ey Rabbim, ne olacak halimiz? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Vaktinize hazır olun. O vakit ki yakın, ne demektir yakın? Yakın ölüm zamanı. Vaktinize hazır olun. Araya araya bulsam izini. Evet, benim de az bir şey ezberimde olan ve buraya da bakmadan okuyacağım. Araya araya bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzümü, ya Muhammed Canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara bassam, o hüb cemalini bir kez düşte seyretsem, ya Muhammed canım arzular seni. Kalmadı gönlümde hile, aşk ile girmişim ben bu yola. Yarın mahşer günü ulu divanda, ya Muhammed canım arzular seni derken, evet, Yunus Emre'nin aşkın aldı benden beni, yer gök yaratılmadan diyor. Evet, kainat yaratılmadan Rabbim bilinmek için yarattı. İlim ilim ilmek, ilim kendini bilmek. Kend, sen kendini bilmiyorsan nice okumak diyor. Yani okumaktan murat ki oku ki bilgi sahibi olasın. Allah-u Teala da Kur'an'da ilk, ilk ayet nedir? İkra bismi rabbikellezi halak. Oku diyor, oku. Neyle oku? Rabbinin adıyla oku. Evet. Bir kez gönül yıktın ise, evet, bir kez gönül yıktın ise dünyayı elinde tutsan ne olur? Müslümanım, Müslümanım diyen kişi diyor. Evet, Yunus Emre'nin böyle şiirlerindendi. Evet, tasavvuf yolunun sonuna geldik. Tasavvuf yolunun sonuna geldik. Burada da Yunus Emre'nin Yunus Emre'nin fotoğrafıyla ve buradan Ünye'de olduğunu, Ünye'den olduğunu, Azerbaycan'dan Konya, Konya'dan Bursa, Bursa'dan Geyikli Baba'yı ziyaret eder. Dolaşır, Sivas üzerinden Zile'ye geçer, Zile'den Şeyh Nusrettin Tekkesi, Tokat Merkez, merkezden Şirvani Hazretleri, Niksar, Ünye tarihi İpek yolundan ve gele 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 ve Ünye'de gelir. Ve çoğunun, çoğunun dediği gibi Yunus Emre'nin kabrinin Ünye'de olduğu söylenilir. Ve şu anda da evet, burada bir yazı var, dur yolcu diyor. Dur yolcu bana, evet dur diyor, dur. Sen buraya geldin, bir dur diyor, kendine gel. Bastın bu toprakları, yerleri toprak deyip de geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Ey şehit oğlu, incitme atanı. Verme dünyaya, dünyalara, dünyaya alsan da bu güzel vatanı derken evet, Yunus Emre'nin türbesine geliyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm ey, ey Şeyh Yunus. Evet, seni ziyarete geldim. Evet, seni ziyarete geldim. Seni ziyarete gelirken Seni ziyarete gelirken seni sevenlerinden de sana selam getirdim ayrıca. Ey Şeyh Yunus. Evet, Yunus Emre'nin türbesindeyim. Yine şurada bir beyit var. O beyitte sular hep aktı geçti, kurudu, yaktı geçti. Nice hanlar, nice padişahlar, nice ağalar, nice paşalar, nice benim diyenler, hepsi tahtını bıraktı geçti. Dünya dediğin bir pencere, her gelen baktı geçti. Evet, dünya dediğin bir pencere, her gelen baktı geçti derken, evet, evet bu dünyadan bakıp geçeceğiz ama Rabbim güzel bakmayı bizlere nasip eylesin. Evet, videomu kısa bir beyitle bitirmek istiyorum. Ben seni yarattım hasgüller gibi, kaş göz verdim sümbüller gibi. Söyle amali bülbüller gibi derse Allah, ben ne cevap vereyim der Yunus. Yunus ben ne cevap vereyim derse, şöyle bir bakıp biz kendimize bir bakmamız lazım. Acaba biz ne cevap verelim? Acaba biz ne cevap verelim derken, evet, Yunus Emre Türbesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olunuz, hoşça kalınız ve selam.